Arkadaşlar herkese merhaba. Yine güzel bir sözle karşınızdayım. Bugünkü sözümüzde Ein Esel geht schneller als ein kaputter Mercedes şeklinde. Yani bir eşek bozuk bir Mercedes'ten daha çabuk yürür ya da daha çabuk gider anlamına gelmiş oluyor. Şimdi söze baktığımız zaman burada sizin için numaralandırdım. Yani ein Esel bir eşek, geht gider, bakın yürür ya da gider. Schneller daha hızlı, daha çabuk, burada komparatif olmuş oluyor. Schnell hızlı, schneller daha hızlı oluyor. Am schnellsten en hızlı olacak. Ama burada schneller daha hızlı, iki şey arasında kıyas yapıyoruz. Ve kıyas yapacağımız zaman biliyorsunuz komparatifte als geliyordu. Neyden daha hızlı ya da neyden daha güzel, neyden daha nokta noktaysa onun, onun başına als getiriyoruz. Als ein kaputter Mercedes. Şimdi bakın Mercedes marka isimleri der artikeli alırlardı. Burada belirsiz isim tamlaması var. Yani bilinen bir Mercedes değil de herhangi bir Mercedes anlamında. Onun için ein kaputter Mercedes şeklinde gelmiş burada. Yani baktığımız zaman bir eşek bozuk bir Mercedes'ten daha çabuk gider şeklinde, daha çabuk yürür şeklinde cümlemizi anlayabiliriz. Şimdi bu sözü biraz açıklamak gerekecek olursa, yani ben sözün açık olduğunu düşünüyorum ama kısaca gene her zaman olduğu gibi açıklamak istiyorum, örnekler vermek istiyorum. Basit ama iş görebilen bir şeyin lüks ve karmaşık ama işlevsiz bir şeyden daha faydalı olabileceğini vurgulamış oluyor bu sözümüz. Yani işlevsellik ve sadelik bazen lüks ve karmaşıklıktan daha değerli oluyor. Yani her ne kadar o daha değerli olsa da, lüks ve karmaşık olan daha değerli olsa da bazen işlevsellik ya da sadelik e, ya da basitlik e, çok daha işlevsel olabilir, çok daha faydalı olabiliyor yani. Şimdi bozuk bir Mercedes ne kadar prestijli, ne kadar pahalı olursa olsun, yani isterse milyon dolarlık olsun, çalışmadığı için kullanılamaz. Ancak mütevazi ama dayanıklı bir eşek çok ciddi derecede iş görebilir. Hatta bazen Mercedes çalışsa bile e, bazen eşek daha faydalı olabiliyor. E, yani zira Mercedes'le dağ tepe, dağ tepe gezemezse mesela, e, her yere gidemez Mercedes. Belli bir yükseklik vardır mesela. E, taşların, kayaların üzerinden atlayamazsınız, gidemezsiniz. Ama bir eşekle gidebilirsiniz. Ya da bir eşeğe yüklediğiniz odun, çalı gibi vesaire yükleri arabanıza koymaya kıyamayabilirsiniz vesaire gibi. Yani teknolojik cihazlar ya da araçlar ne kadar pahalı ya da gelişmiş olursa olsun çalıştıklarında bir işe yararlar. E, oysa basit, temel bir araç her zaman kullanıma hazır olabilir. E, işte hani bununla alakalı e, aklıma bir hikaye geldi. Onu da kısaca anlatmak istiyorum. Belki bilirsiniz hikayeyi, bilmiyorum. Hani bir zaman Anadolu'da Amerikalıların yardımıyla karayolu çalışmaları yapılıyormuş. Bölgeye yakın bir köyde de e, köylüler bir yol yapıyorlarmış. Patika yol yapıyorlarmış. Bunun için bir eşeği tepeye koyup kovalayıp eşeğin geçtiği yerleri sertleştirerek oraya taşlar koyarak vesaire yolu tamamlıyorlarmış. İşte malum hayvan içgüdüsel olarak hedefe doğru en az yorucu yolu seçiyor yani. Doğal olarak eşek içgüdüsel olarak en düzgün yolu seçmiş oluyor. En güzel, en gidilmesi gereken müsait yolu seçmiş oluyor.
E, bu köylüler de e, bunu yapıyorlar yani. Bu sırada orada görevli olan bir Amerikalı mühendisin dikkatini çekiyor bu durum. Ve mühendis onları merak edip e, tercümanı vasıtasıyla soruyor yani bu, bunlar ne yapıyorlar böyle diye. Onlar da e, burada yaptıkları şeyi anlatıyorlar. E, onlar da diyorlar ki biz yol yapıyoruz. Peki bu eşek ne işe yarıyor? E, onlar da demişler ki eşek bize yolu gösteriyor. Yani nereye yapacağımızı eşek karar veriyor. Eşeğin kararına göre biz yolu yapmış oluyoruz şeklinde söylüyor. Tabii Amerikalı mühendis bunu çok ilginç bulup gülmeye başlıyor. Yani kahkaha atmaya başlıyor ve soruyor yani e, eşek bulamayınca ne yapıyorsunuz diyor. E, o zaman da Amerika'dan mühendis getirtiyoruz diye cevap veriyor köylüler. Yani eşek bulamadığında ancak öyle mühendis getirip ölçüm yapıyorsunuz. Yani hakikaten e, mühendis ölçtüğünde bakıyor, görüyor ki hakikaten o eşeğin gittiği yol yapılmaya en müsait yol olduğunu görüyorlar. Yani en uygun yolun o olduğunu görüyorlar. Neden? İçgüdüsel olarak eşek bunu bulmuş oluyor. Şimdi ta Amerikalardan adam getireceksin. Bir sürü makinelerle, işte lazerlerle, şunlarla bunlarla dijital bir şekilde ölçecekler. Doğru yolu bulmaya çalışacaklar. Diğer taraftan çok basit bir seçim olan eşekle mevzuyu çok kolay bir şekilde çözülebiliyor yani. Burada anlatmaya çalıştım arkadaşlar, biraz da devamlılık. Sadece dayanıklılık meselesi değil, biraz da devamlılık. Yani mesela bir dili öğrenirken de ne bileyim çok pahalı kurslar var mesela, çok pahalı e, app'ler var ya da çok pahalı kitaplar var vesaire. E, şimdi onları almış olmanız e, işlevsel olduğunu da göstermeyebiliyor. Bazen çok basit bir yöntem, ücretsiz yöntem ya da YouTube'da izleyeceğiniz bir kanaldaki videolar ya da ne bileyim e, ücretsiz bir app uygulamasının size çok daha faydası olduğunu ya da ne bileyim bir e, turistlerle sokağa çıkıp e, Sultanahmet'te birkaç turistle konuşmaya çabalamanın e, size çok büyük, daha büyük faydalar sağlayacağını görmüş olabiliyorsunuz. E, bence bu söz için bu kadar açıklama yeterli olduğunu düşünüyorum. Bir sonraki e, alıntımızda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.